Düşey düzlemdeki O noktası etrafında 40 cm yarıçaplı yörüngede sabit hızla döndürülen çay tepsisinin içindeki M kütleli metal para düşmeden tepsiyle birlikte dönmektedir. Buna göre tepsinin periyodu en fazla kaç saniye olmalıdır? G yerçekimi ivmesi 10 metre bölü saniye kare ve pi'nin 3 alınması gerektiği belirtilmiş. Arkadaşlar periyodun en fazla değeri demek hemen omega eşittir 2 pi bölü t demekti. Dolayısıyla periyodun en büyük olması demek hızın değerinin aslında en küçük olması demek. Hızın en küçük değerle geçmesi demek tam tepe noktasından geçtiği anı düşünecek olursak arkadaşlar buradan geçerken belli bir hızla geçmeliyiz ve buranın en küçük değeri bizi içeriye doğru çeken değerin yani mg değerinin zeminin tepkisi olmadan uygulanması anlamına gelir. Bu durumda da cisim burada dönerken etki eden mg değeri aslında neye eşit olmalıdır arkadaşlar? Bizi döndüren kuvvete yani F merkezcil değerine eşit olmalıdır. F merkezcil kuvvet değerini yerine yazarsak mg eşittir m çarpı omega'nın karesi çarpı r olarak yazabiliriz. M değerleri sadeleşir. G yerine 10 yazalım. Omega ifadesi arkadaşlar 2pi bölü t'ydi. Bunun karesini alarak yazarsak 4pi'nin karesi bölü t kare şeklinde yazarız. Çarpı r değeri gördüğünüz gibi yarıçap 40 cm olarak verilmiş. Hemen bu santimetre değerini metreye çevirirsek 4 bölü 10 metre olarak yazabiliriz. Bunu da aynen 4 bölü 10 metre diye yazalım r yerine. Burada bize lazım olan değer arkadaşlar t kare olduğundan onu karşı tarafa aldığımızda t kare eşittir 4 çarpı pi'nin yerine 3 yazdığımızda çarpı 9 çarpı 4 bölü 10 çarpı 10 şeklinde bir değer elde ederiz. Her iki tarafı da karekökün içerisine aldığımızda t değeri eşittir. 4'lerden bir tanesi gelecek arkadaşlar. 9'un karekökün dışına 3 diye çıktığını biliyoruz. Aşağıda 2 tane 10 var. Bir tanesi dışarı çıkar yani 12 bölü 10 diğer bir deyişle 1,2 saniye olarak t değerini buluruz. Dolayısıyla sorunun bizden istediği yanıt A seçeneği olmalıdır.